Leaving you when you don't want you.
Pleasant evening.
Merhaba arkadaşlar.
There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much-anticipated game.
Oyun Tarikatı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi bir oynuyoruz. Yanımda Kemal Ata var. Ata hoş geldin.
The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
The car parks are full.
İyiyim, sen, sen nasılsın?
There is a torrent of humankind making its
Ben diyeyim.
Evet.
way from the nearby station, and
Güzel, bol pozisyonlu, bol gollü maç olması yine tabii sonunda Fenerbahçe'nin
Aynen öyle.
every seat to be
yenmesi.
<laughs>
filled.
Beşiktaş'ın hiç umurumda değil.
An atmosphere
Güzel hayallerim var ya.
Gerekirse hakemlerle derim.
expectation and excitement.
Tabii hep hakemlerle derim ama olsun yani.
Ya kardeşim gördük gördük.
We have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a
Videoyu bu kadar açmak doğru mu sence? Doğru.
Hı.
game of this nature.
Yanlış karar. Bu yanlış oldu. Orada bir Ozan var oğlum.
Action has already started.
Ya aa!
Aa,
Oy!
ya şansa bak ya.
Oy! Tamamen tamamen şansla attım yani.
Ya şansa bak ya.
Tamamen şansla attım ya. Şu golün güzelliğine bak.
Şansa bak.
Şu golün güzelliğine bakın ya. Yahu Cenk Tosun, sen ne yapıyorsun?
Ya Tisserand ya.
Belki de belki de bu gol maçı kazandıracak olan gol.
Besiktas take the early advantage.
Belki de bu gol.
Perotti.
Cenk Tosun.
Hiç olmadı ya. Hiç olmadı ya.
Perotti.
Oldu oldu çok. Daha maçın başındayız oğlum. Moralini bozma. Bak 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 attım bak.
Mesut, he's gone for it!
Ha bak dedim sana.
Mesut!
They've scored!
Çok erken geldi cevap.
Listen, the writing was on the wall.
Mesut attı. Maç gollerle başladı.
It looked like this was going to happen. It has.
Vodafone Park'ta gol yağmuru.
Looking at his razor-sharp back there.
bir bir Kadıköy'den sesleniyoruz.
Oh, look, there's only one player who merits all the praise for that. Not only did he finish it, but his instincts for being where he
Hop.
Geçmeyeydin iyiydi.
was, absolutely top-notch.
Golü izliyorduk.
Hop.
That has certainly made things interesting.
Artık.
Ay aa gerizekalı
Oh, I think the
Aa,
ha.
coach will really be annoyed with that.
aa.
The players were still thinking about their goal.
Geçen de aynısı oldu. Alamadım. Gittim gol yedim üstüne ya.
They just got caught napping.
Demek ki bir daha gol yiyeceksin.
Hop. Hemşerimlere. Oo hocam.
Hocam çal artık. Ya hocam bir de on, ona mı veriyorsun ya? Ya hocam.
Bir de sana verecek.
Hocam ya ya bak çok ciddi Fenerbahçe'yi üzmeyin ya.
Ya niye? Bak hep böyle algı oyunları sonra hakemler tutuyor.
Ya algı oyunlarına başlatma şimdi ya. Ya Fenerbahçe'yi üzmeyin, bu kadar basit ya.
Well weighted.
Orada bir de var oğlum.
Ya.
And they've been caught out.
<gasps>
Real chance!
Gol be!
Aa!
İki geldi. İki geldi.
Aa!
They've done it!
Samatta.
It was coming!
Samat attı.
They have their reward!
Samatta.
Samat attı.
Baskı sonuç getirdi.
Simplicity itself.
Biz hata yapacağız, yapmayacağız mı ya?
And that's what the game is all about.
Find space and finish, but we have to credit the pass that they'll take advantage.
Ya Vida ne yapıyorsun Vida ya? Ya Vida ya.
Ya biz de.
Ya Vida ya.
Güzel oldu güzel.
So we have a breakthrough.
İki gol arda arda yemek olmadı ya.
Now how will things develop from here?
Ah, üç
Aa ya şaka
To who has the
mü?
mısın sen ya?
üç mü?
momentum here The only doubt
Yok yok iş o kadar değil.
Aa, bence bir faul ya.
is how many is coming.
Bence bir faul ya.
O kadar değil.
Looking at the referee, but he's waved play on.
Samatta.
De Zamat da bugün.
Samatta.
Zamat da formunda bugün.
Perotti. It's a fat going for goal!
Aa vur.
Oh.
Vur. Vurdurmadı ya.
O kadar değil.
Done ever so well.
O kadar değil. Sen şimdi farkı açtın açtın.
Perotti is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
İkinci yarı benim yarım.
A lovely little footballing moment.
Bekle sen artık işler değişti Ayberk.
Ya ne işler değişti ya.
Up again!
Ah şansına senin.
Aa, şansa bak.
Ah ben yiyeceğim ya.
Perotti in for the follow-up.
Ya oğlum şaka mı bu?
Vurdu, üç oldu. üç oldu.
Aa.
üç oldu.
<laughs> Aa, daha, daha on dakika olmadı ya.
üç oldu.
The keeper deserves some sympathy there.
Dakika dokuz maç üç buçuk üstü oldu.
He may not have seen that until too late.
Aa, daha, daha on dakika olmadı, on dakika.
Fenerbahçe
The lead now is
Şaşkınlıklar
ölümüne baskı
two.
içerisindeyim.
yapıyor.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
Şaşkınlıklar içerisindeyim.
I'm not sure they can gather themselves.
Bu baskı ne? Azıcık sal sal.
Ya.
Ya al işte ya. Ya Rıdvan.
He acknowledges that he should have come up with something better there.
Ya yedik dört yedik. Ha.
Yeah, I mean, he, I think he did well to, to
Her şey o
Hemen
play it on.
gereksiz.
Beşiktaş.
He just didn't get enough behind it.
Ya ya yedik dört yedik ya. Ya dört yedik ya.
It happens.
Ya bir de koş.
Kardeşim sen Beşiktaş Fener'le Fener'e laf, laf mı ettin?
Ben şuradan bir çevireyim de maçı sen gör.
Forward it goes.
Ya burada. Burada.
Tosun.
Bu da Emre Em,
Oha. Oha nereye bırakıyorsun ya?
Away from immediate danger.
artık Emre bu e, lan adını unuttum. Emre Belözoğlu efekt var oğlum, hayırdır
E, e.
He's found his man.
sen. Tamam hatta koş lan.
Cuts it out.
Aa.
Hoists it forward.
Emre Belözoğlu var lan.
Oğlum ara pas vermiyorum. Niye bu kadar uzağa gidiyor bu top?
Mesut Özil. He gets past his man.
Mesut. Mesut açtı. Gelmedi top.
Aa oynayamıyorum.
Ah be.
Resmen oynayamıyorum. Uzaklaştır ya.
Hutchinson plays it forward.
Hutchinson ya.
Tosun gets into a dangerous position.
Hutchinson ya.
Kim o? Serdar.
Ya ya Ljajic.
Allah.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Aa geç topu.
Ball goes straight for it.
Hocam ver penaltıyı ver ya.
He's gone down, but the referee just tells him to get
Aa.
Aa.
back up again.
Oğlum şaka mı bu? Oyuncu falan değişmiyor. Ne yapıyorsun oğlum? Kol bozuk ya.
Fenerbahce are playing with a painted width, especially that front line.
Ha, hemen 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 algı oyunları.
Is it working for you?
Perotti.
Um, it's not movement for the sake of it.
Perotti. Perotti. Olmadı.
Um, yes, it is working for me.
Pelkas. Aç ortayı.
There's a purpose to, to create space.
Yok hocam.
Aa.
Zamatla bir şeyler deniyor.
Yapıştır.
Has a look and has a go.
Aa!
Aa.
Aa!
Good first touch.
Bu nasıl bir baskı?
Aa!
Nasıl bir oyun?
Now, that's a great effort.
Azıcık sakin agam.
There was very little backward to indicate what was coming.
Aga, ya ne olur gitme ya.
Agam, agam.
<clears throat> Telefondan kapayalım internetleri. Pelkas.
Vallahi.
Pelkas ilk on bir bulunca hemen alırsın. Aa.
Sousa.
Hayda.
Oy.
İyi, iyi ki
Aziz gets it back.
Güzel çevirdi.
biri yoktu. İyi ki biri yoktu. Cenk Tosun tek başına taşıyor maçı.
Beşiktaş have it back and they can go again.
Benim ilk yarı gol yemeden bitirmem lazım.
İlk yarı gol yedin de.
Luis Gustavo.
İkinciyi yemeden bitirmen lazım.
Yani farkı ikide tutmam lazım.
Hocam ver artık ya. Hocam çal hocam
Challenge, he just
Ya nasıl ya?
ya. Ya hocam ya.
Heh.
Hocam çal ya.
And it's Perotti.
Ya hocam ya. A ya abi şaka mı bu?
Samatta dört geldi. dört geldi.
Şaka, adam değişmiyor. Adam değişmiyor.
dört geldi.
Adam değişmiyor.
dört geldi.
Adam değişmiyor.
Three! It is
Bu nasıl bir baskı?
Adam değişmiyor.
surely done! What a great finish, but
Samatta.
Ya Allah Allah.
how about the touch? It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it, and the
Hayatımda hiç bu kadar fark yemedim ya.
Sen daha bekle, sen daha bekle.
rest became a formality.
Daha ilk yarıdayız Rivers.
It's starting to look like a done deal now.
Ya of. İkinci yarı bir eline vereyim de seni.
Aa, Samatta.
No, that's not the ball he wanted.
Hocam çal artık ya hocam, ver.
Hiçbir şey yok ya.
Ver sarıyı ver ya.
Bak hemen algı oyunlarıyla hakem tarafını geçirmeler.
Ver sarıyı ver. Ver sarıyı ver ya. Ya yeter artık ya.
He gets the ticking off and needs to be very careful now. He just needs to find the control button on his aggression before the ref does it for him, Peter.
Aman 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 dikkat bir de.
Vida to get it forward quickly. Trying to play it through.
Yani Cenk herhalde tüm şarjını o golde kullandı ya.
Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
<laughs>
Hiçbir şey yok ya.
Oo.
Ya hiçbir şey yok
He has been
Ya nasıl yok
ya.
fouled there.
ya? Ver sarıyı ya ver.
Ya hiçbir şey yok.
We're talking to, I think,
Ya, adam öldürmeye teşebbüs ya.
Ya, ya. <laughs> Hiçbir şey yok ya. Oğlum dört bir hayatımda bu kadar fark yemedim ya. Yemin ederim moralim bozuldu ya.
Ya
Luis Gustavo.
Şu an videodayız diye böyle. Bak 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 Ljajic'e bak ya. Ljajic'e bak ya.
In toward goes for goal!
ama
Artık Ersin yani, Ersin ya. Tut onu da ya.
Ersin ya.
Tut onu da ya.
Ee, ben gol atacaktım.
Ee.
Hangi ara yere sahaya dönüp top kaybı yaptım ya.
To get the pass he's looking for.
Al işte bak ya. Al işte ya. Bu ne oğlum?
Sosa.
Hocam hepsi Emre Belözoğlu sayesinde.
İki, iki, ikinci pas yapamıyorum ya. Bak ya bak, topu tutmuyor. Topu tutmuyor ya. Şaka mı bu?
Tufan.
Biraz kasıyor hocam oyun.
Yok.
Pings forward.
Biraz biraz fazla <laughs> biraz fazla kasıyor hocam.
Ya ne olur ya. Biraz <laughs> biraz
<laughs> Hocam.
ya internetleri salın ya.
<laughs>
And
Hocam çok iyi. Ah
Anladım hocam.
no, he didn't quite get it right.
son anda. Biraz on F P S olabilir ama olsun.
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
Ya ne? Ya ne yapıyorsun?
Anladım abi.
<laughs> Ya Abubakar ya. Ay Abubakar diyorum ya. Atiba ya.
Evet, Caner'den bir taş geldi. Hocam formadan çekiyor ama hani buna da vermeyecekseniz.
And here's Perotti.
Uy. Uy, Perotti, Caner. Aç içeriye.
Sit into the middle.
Son an dersin.
Son anda. Yat yere al.
<laughs> Harbi yere at ya. Ya Ljajic.
Ben ilk yarı beş alsam çok güzel olur ya.
Abi Ljajic salak mı? Ljajic niye oynamıyor Ljajic? O ne? Ne? Ne?
Samatta. Samatta'dan hat-trick geldi dakika otuz altıda.
Oğlum bu ne? Bu ne ya?
Beşiktaş bize derbi değil dedi.
Oynamıyorum ya.
It's just about how many?
Ya yemin ederim oynamıyorum ya.
Fenerbahce are looking strong on the break.
Yok böyle bir baskı Fenerbahçe'den.
Winning the ball in midfield is one thing, but it's
Ya baskıyı geçtim, baskıyı geç. Aa.
Ya.
clever use of counter-attacking.
<laughs>
That's the real highlight.
Ya. İyi oyun gol getir.
Snuffles his third, and that earns him the match ball.
Şimdi comeback yemek de ikinci yarı.
Oh, this has been an immense contribution from one player.
Var var mı?
He's been just about unplayable. An irresistible force today.
Ah, Altay ya.
It's become a case of men against boys. Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Görmeyenler için Altay. Alırsın. Ya iz düşümü hocam ama ya.
Seri seri
Ya daha iz
There could be more on the way.
seri gol, seri gol, seri gol.
düşümünü kontrol etmeden çıktı diyorlar ya.
Ya öğrenmiş bir iz düşümü.
Beşiktaş gelince iz düşümüze gelince yok. Beşiktaş gelince yok.
Arkadaşlar iz düşümlük pozisyon mu vardı orada?
Nkoudou.
Enkudu ya, Enkudu ya ya. Of.
<laughs>
<laughs> Ya ben bu takımda ne yapayım ya?
Tufan does well there, alert.
Ya aha.
Allah.
Korner, korner tamam tamam. Güzel.
Sana gol sıfır, sana gol
Şu Ljajic'i değiştir ya. Şu Ljajic'i değiştir. Ben çok iyi diyeyim. Oğuzhan'ı koy ya.
Adam da iyi.
Adem Ljajic ya. Ölü ya. Yemin ederim ölü ya.
Ghezzal oyunda mı?
Ghezzal oyunda. Ghezzal
Daha başlamadı
Some
asist yapmıyor.
o.
activity down on the touchline. It seems there's going to be a change.
Oo çok açtık. Çok açtık.
Big chance!
Aman aman.
Ah.
Oh, impressive strike.
Sen Samatta mısın?
Ben harbi sen Samatta mısın?
Maybe the circumstances are beginning to keep on the pressure because
Kendine gel ya. Ya Rıdvan.
Oğlum Samatta üç gol attı lan.
force
Ligde iki golü var şu an gerçekte.
Tufan.
<laughs> Ya bak Rıdvan ya.
Perotti provides an outlet.
Okey.
Vida gets
Hah,
Abi bir de bir de bir de.
into the right position to intercept.
aldı.
Has a hit!
Oğlum şaka mı?
Samatta dört geldi.
<laughs> Şaka mı?
Samatta'dan dört geldi.
<laughs> Oğlum bu ne?
altı oldu.
Through butter. They have done it again.
Samatta ne gücünü kim yüz yaptı peki?
Neler oluyor?
Samatta gücünü kim yüz yaptı oğlum?
Samatta'nın gücünü kim...
It's part of the game, Peter.
Bu ne oğlum?
He has to get ruthless. Sympathy just doesn't play a
Yok böyle bir şey.
<laughs> Bu ne oğlum?
part. Four in the game. He is the man.
Dakika kırk beşte geldi.
Fenerbahce tear their opponents apart once again.
They are utterly ruthless. Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more
Ya bak ya. Ulan şuradan bir comeback atsam.
Buradan comeback at, ben bırakıyorum.
damage here.
Bak arkadaşlar buradan bir comeback'iyim ben. Ben bırakıyorum.
Sen yersin oğlum. Sen Fenerbahçe'sin.
Just needed to be better than that.
Ben sen Fenerbahçe'sin, kendine gel.
Bir şey olur, bir şey olur.
The ball's come loose and the chase is on.
Rövanşta göreceğim seni, rövanşta.
Rövanşta averajı sayabiliyor muyuz?
Yok oğlum.
Hatta ooo Samatta öldü.
<laughs> Ya bu ne oğlum ya?
<laughs> Samatta bir daha ayağa kalkamaz.
Ya şuraya bak ya.
Bu ne
Well, that
Zamat da ya.
ya?
move by it was
Ya Zamat da bu ne
İkinci
breathless stuff.
ya?
yarı on iki gelir mi?
One-way traffic here after the first.
Samatta ne yaptın ya?
İkinci yarıdan devam ediyoruz arkadaşlar.
Selamlar. Evet, Aybars'ın yarısını geçtik.
Get set to go in for the second half.
Bakalım neler olacak bir yere.
Besiktas changed their lineup for the second half.
Beşiktaş.
In reaction, no doubt, to the half-time score.
Birazcık agresif oynayacağız artık, yapacak bir şey yok. Çok iyisin ben.
Ghezzal.
Ya Ghezzal ya, o tüm atan içine sıçıyorsun ya.
They're not going to make any further progress now.
Ben Ghezzal alacağım ya. Ya vallahi ya ya aman.
Perotti burada. Ama faul, ayağına dokunuyor.
It's anyone's ball.
Ya Ersin keşke açılsın, açsaydım ben seni ya.
Samatta'yı gördüm, dengesini kaybetti.
Zamat. <laughs> Zamat da dengesi.
<laughs> Orta geldi.
Came with the delivery.
Perotti rövaşata olmadı.
Perotti bir şeyler deniyor.
Dönen top.
Belts one.
Gustavo son anda Ersin.
<gasps> Oğlum ne yapıyorsun sen?
Oğlum ne biçim şutlar çekiyorum lan bugün. Evet Gustavo.
Ghezzal.
Allah.
Tosun.
Kimse oy.
Ghezzal.
Oy.
Oy. O, ya hocam ya. Ya hocam ver artık ya.
Of, Gustavo'nunki gitti. Haşmetli gitti.
<laughs>
He's left his man.
<laughs> Allah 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 dikkat.
Intervention was very necessary.
Uzaklaştırma.
Tosun. And Tosun!
Ha, kapının önünde. Altay.
Gelecek gelecek dönecek dönecek dönecek.
Keeper always had the better of that. Well, he did get himself into a good position. Something for him to cling to.
Evet, bu korner yemeyesek iyidir. Uzatalım biraz. Rıdvan.
Ya Rıdvan. Oo.
Oo.
Aa, yakın vurdu.
That one.
Rıdvan yakın vurdu.
Yakın vurdu ha. Bir şey değil mi?
Good urgency, but they have to place more emphasis on service into the box. Tufan. Sosa.
Cidden.
Rıdvan'a geçecek mi artık oyun ya?
Müthiş oyun kurdu.
Oh, it's been flat.
Samatta vuramadı ama penaltı. Bunu.
Penalty!
Ah be Perotti be.
Of, korkunç korkunç.
Ah be Perotti be.
Well, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
Korkunç ya, korkunç ya.
Neyse döndüreceğim döndüreceğim. Dengenin başladı.
Zor oğlum.
Ben dakika altmıştan sonra yok. Herkes kırmızı bende.
Ya bak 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 ya. Ya o. Ben daha ne yapayım bu oyunda ya.
Now it's Perotti.
Perotti. Perotti
Perotti.
Peki.
döndürdü. Topu saklıyor. O <laughs> Rıdvan çığlıkları.
That's wide. It's Ozil!
Lan o Ersin ya.
<laughs>
It's faded wide.
Ersin ya.
Oh, it was a
Ersin sakin.
Ersin bu maç kova ya Ersin.
first touch to die for, and it set him up beautifully.
Kova ya.
Ersin kariyeri boyunca bu kadar gol yemedi ya.
Kova balon. Ersin Karius'e çarpıştı herhalde.
Vallahi Ersin Karius'a çarpıştı ya.
Pelkas.
Larin.
Çok iyisin. Çok iyisin be.
Looking for space out wide.
Oo.
Ya.
Hop. Ah.
Ver ver.
Bende bende.
Ya o.
Kim o beni yere bırakan kendini? İyi. Aa nasıl ya? Bende olması lazım. Aman aman aman. Serhat.
Up to meet it!
Altay, Altay çık.
Son anda Altay.
Aldı, at önüne. Son anda Altay.
Sosa. They must set the right tone now and give themselves a foothold to get back into this.
Abicim top kesin ya. Top kesin ya. Ya.
The next goal is key.
Pelkas alırsın. Pelkas.
They've got to show the hunger and desire to score it.
Çok iyisin. Aç ortayı. Samatta.
Yok yok olmaz o.
Aa, üstte vurdu.
Daha altı bir oğlum.
Joy, but it needs
Çok zaman geçiyor.
Olmaz.
Çok zaman. Ben bu zamana kadar iki tane atmam lazım ya. Şu an, şuradan böyle altı beş falan bitirsem bile bu maçı benim için şey ya. Lan oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum? Hoca ver, ver kırmızıyı ya.
He's had a shot!
Ya Samatta ya ya tamam at. Vurdu orada.
Oğlum onu onu bilerek yapmadım ben öyle ya.
<laughs> Sosa.
Oğlum ne oluyor oyuna?
It's Ozil. It's the through ball.
Ya.
He'll hit it!
Aa şuta bastım yanlışlıkla.
Ha, güzel güzel güzel.
Ya ortaya şut kalesi ya.
He steered it beyond the post.
Lan.
It was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter.
Ya of ya. Hani
Yani
Ozyakup.
ya Özyakup ya ya.
Tosun brings it forward.
Abi niye koşmuyorsun? Niye koşmuyorsun ya?
Sosa.
Ya niye koşmuyorsun ya? Abi adamlar koşmuyor. Hiçbiri koşmuyor. Aşağı atacak. Ya çok belli.
Perotti has made his impact
Beşiktaş sattı.
Ya bak bak
early.
Oy.
bak ya bak ya.
Shoots!
Abi ne?
And it is an own goal!
Gole bak.
Ha fol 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 fol.
Gole bak. Gol mü?
Fol mü?
Well, that wasn't in the script, and you have to
Gol mü?
Gol oğlum.
feel for him, Peter. It's ended in uh, some embarrassment.
Gol mü fol mü?
Ne oluyor oğlum? Niye ki golü de sevinmiyor? Faulü faul. Gol.
Abi şaka mı bu?
Verdi golü.
Şaka mı bu?
Fenerbahçe Lady luck there.
Abi şaka mı? Oynamayacağım ya.
They all count.
Allah Allah.
Beşiktaşlar satıyor maçı ya.
Vallahi ağır satıyorlar ya.
Gazal.
Sen hani biraz içeri mi girsen ortaya açarken?
Goes for the cross.
Ya kardeşim ya oradan ne, ne, ne nasıl goller attığımı hepimiz biliyoruz ya. Boş yapma.
Sosa. And it's Sosa.
Ya hocam hiçbir şey yok.
Played the ball, that's a foul.
O faul ama ver kırmızı ya.
Hocam hiçbir şey yok ama
Ya bir,
And the
ya.
ben bir Samatta'yı alkışlatabilir miyim?
referee has shown him a yellow card.
Bir Samatta'yı alkışlatabilir miyim peki ben? Ya alkışlayalım ya.
Ya hocam ya.
Ya. Ben böyle kelimeler mi diyecektim ya? Samatta'yı alkışlatalım.
Aa!
Gazal. Tosun. Hits one! Oh, the ball's come loose. Gazal has given
Ne oldu?
Ne oldu?
away a free kick.
Hiçbir şey yok.
Free kick mi? Ya sana verdi oğlum.
İyi penaltı vermedi lan orada.
Ya sana verdi, sana sana.
Bana bana verdi.
Samatta'ya bak ya. altı tane altı tane kaleye bulan şutu var ya Cenk ya.
Samatta'ya bak ya.
Mesut Özil. Sosa.
Ya ya Joseph kes onu ya.
Forward it goes.
Ya Joseph.
And very well to intervene.
Ya bak ya.
Ofisinde.
Ya onu da yer, onu da yer şimdi
Have a shot!
Ofisinde.
kova ya. Yemin ederim.
Terrific save.
Ya Ersin ya.
He said, put absolutely everything he had into that.
Ersin bunları dedirtme kendine ya.
Maybe better luck next time.
Ersin kendine gel.
Now it's Ozyakup.
Aa, atın.
Caner Erkin.
Akın. Ya biraz
Ya Gezal ya. Ping'den dolayı geç kaydı arama ya.
It's Özil.
Aman.
ya Mesut al ya.
Long ball, but not especially accurate.
Ya sen bir sus ya.
Mesut al'a yakışmadı.
Bir sus ya.
Hoists it forward.
Ya bak ya. Ya Roger. Kafa gidecek bu takım bana ya.
Geri dön.
And it's played forward.
Hop. Allah.
He's made sure that that won't get through.
Ya of. Ya hiçbir şey.
Fenerbahce have a free kick.
Aha Joseph ikinci sarı.
Hmm. Yusuf ikinci sarı.
Joseph ikinci sarı.
Ver. Çıkar.
İkinci sarı, ikinci sarı.
Ya.
No hesitation,
Al işte.
Ha.
straight into his pocket. It's a second yellow card, and he walks.
Allah. Tarihi fark.
Ya vallahi ya.
Tarihi fark geliyor.
O bir gol de atmaz olaydı.
Players making their point.
Neyse en azından şeref golü ya.
The ref clearly isn't interested. He's waved them all away.
Şeref.
Well, there may be some scope for debate over the seriousness of the offence, but none over its repercussions.
Ya of. Çok moralim bozuldu. Çok moralim bozuldu ya.
Have to see out the rest of the game with ten men.
Olsun be ver. Revanşta revanşta. Kadıköy'de artık.
Ya bak ya. Ya dangalak ya. Dangalak ya.
Be a throw in.
Top süreceğine pas atsana. Pasa basıyorum ya. Top süreceğine pas at ya.
Bir İrfan'ı alalım. İrfan Can. Kahve içelim ya.
Hadi artık ya.
Biri olmadı.
Ay anam.
Pelkas. Çok güzel. Ozan'a attı.
He's got away.
Ozan. İrfan.
Brushed off the ball there.
İrfan ama sen daha, daha yeni girdin. Yorgun değilsin ha. Aferin lan.
Going through.
Atiba var da ya.
Anladım abi.
Hutchinson drives it forward.
Ya bak top süreceğine pas.
Surely a foul.
Top süreceğine pas at artık ya.
Free kick.
Bir de sana verdi ya. Bir de sana verdi ya.
<laughs>
Hoists it forward.
Oyun bir... Aa ya ya yapma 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 yapma. Oyun benim kazanmamı istemiyor ya.
It's a promising ball.
Ya bak ya.
Lozano
Hocam ver penaltıyı ya.
Altay.
able to make it happen for all his good intentions.
Altay. Altay. Neler yapıyorsun?
Altay taşıdı birazcık.
Oh, well intercepted, really alert to the danger. Hutchinson.
Ya bak ya. Ya nereye pas atıyorsun ya? Allah razı olsun kestin ya.
Ay ya.
Papa
De.
<laughs> Allah razı olsun.
Cisse really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to
Cisse olmasa da.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
turn.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Just five minutes left.
Ya alsana abi bu sen oyna.
Daha dakika seksen beş ya, alsam ne yazar, almasam ne yazar ya.
Helps available out wide.
Ya bak ya. Ya Rıdvan ya.
İrfan. Asistini yaparsın. Ya ah be İrfan. Bak Zamat da olsa atardı oradan.
Marin.
Zamat da atardı oğlum. Kes artık Atiba ya.
Alırsın. Çok iyisin be.
Abi oğlum kimse oynamıyor.
Played back in.
Kimse oynamıyor ya.
It could be. Tries a
Ya al
Vur.
shot!
işte ya. Al işte, şaka mı bu ya?
Attı sekiz oldu.
Şaka mı bu ya?
Attı sekiz oldu. Attı sekiz oldu.
Kim bu?
Completes the demolition.
İrfan Can
Kim?
Had the go
Kahveci ya.
İrfan.
already.
Girdi oynadan sonra golünü attı.
Well, I wasn't
İrfan.
Ya al işte ya.
expecting this to go this big, Peter, but they have been superb.
Ya of. Bu ne oğlum, motor olduk ya.
Müthiş oyun. Müthiş sonuç.
When the manager called on him, he was only too happy to repay that.
Tebrikler takım. Tebrikler Fenerbahçe.
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
Ersin ağzına sıçayım Ersin ya.
Mission accomplished.
Ersin kovasın, yemin ediyorum kova, kova oldum maçta ya.
Ersin'in Ersin'in hataları maçı getirdi. Allah Ersin
Yemin ederim al işte al işte
Papiss Cisse
çok kötü oynadı.
al. Aa salak.
Aa ya nasıl ya ya of ya.
<laughs> Salak. İşte bu salak böyle böyle hatalar yapıyor. Ona rağmen sekiz tane attı ya. Enayi ya. Al işte ya. Ya Cenk ya Cenk.
Maç ama sen ya sen ayrı bir oynadın yani.
Oynamadım oğlum ya.
into some space.
Ya ben değil ya. Yemin ederim takım oynamadı ya.
Cisse.
Ya.
<laughs> Ben daha ne yapayım ya? Benim saçım beyazladı ya.
Harbi ben de. Harbi ya.
Saçım beyazladı ya. Ay.
Beşiktaşlı olmak istesi değil. Ben on yedi yaşındayım ya.
Mesut Özil.
<laughs>
Ya al işte ya.
Ne?
And that is that.
Bitti.
Şaka mı oğlum bu ya?
What a game.
Şaka mı oğlum bu?
Memorable for its fluctuation in fortunes and astonishing Turnaround.
Fenerbahçe Kutluyor.
Şaka mı oğlum bu ya?
Thoughts on today's game then, Jim?
Bak bak.
Fenerbahçe
Şu golün güzelliğine bak
Well, it was
kutluyor
ya.
engaging, if not an
zaferi.
Şu golün güzelliğine bak ya.
able received counter, and
Bak bak bak.
Ben dedim o maçtan sonra buradan dönmez dedim ama
importantly, he offered the right result. That's where we have to end it.
Ya of.
For me, Peter Drury,
yirmi iki şutum var.
Hiç olmadı. Bu ne? Bu ne biçim bir skor ya.
co-commentator Jim Beglin.
Bu ne biçim bir skor ya.
Güzel bir maçtı.
Hiç güzel bir maç değildi. Allah da belanı versin ya.
Samatta sekiz buçuk aldı ya.
Hiç de güzel bir maç değildi ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.
İyi günler.